İyi biliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. İlk kez kamera deniyorum. İki oyun oynayacağız. No Snakes Hotel abi. No Snake Hotels yani yılansız otel.
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a 99.9 snake guarantee.
Oo. Hoş buldum yılansız otele. Bu otelde yılan yok.
Apprehensively snakes. At other hotels, you run constant risk.
Bunu bahsediyor ama arkadaş çok sesli konuşuyor.
Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
Hoş geldiniz. Yılansız otele hoş geldiniz falan filan diyor. Diyor ki abi bu büyük iddialar var. Ben yılandan çok korkarım. Sıfır şaka. Aşırı da korkarım. Altıma sıçarım. Şu müziği kapat. Yılansız otel. Ben yılandan çok korkarım abi. Ben bu oteli tercih ettik o yüzden. Diyor ki yüzde bak bak bak. Bak burada ne diyor bak. %99 diyor otel diyor yılanda diyor. Otel yılanda. Otelde yılan yok diyor. Şimdi oda numaram 100'müş. 123, 122, 121, 120. Tamam böyle gideceğiz abi. 118. I didn't was possible I'm sure happy. Çok mutluyum. Yılansız bir oteldeyim. Kızlarımla geldim. Asker 3 yıllık askerlik yaptım diyor. Yılanlardan diyor. Nefret ederim falan filan diyor. Kızlarımla geldim. Bu otelde yılan yok diyor. Bura mı benim oda? Değil herhalde. Expert here. Everything. Yılanlar burada. 111, 107, 106, 105, 104. Benim oda 101. Ayda. Benim otel o da karşı tarafta herhalde. Yerde kan var abi. Ananı sikeyim yılan. Abi hani yılan yoktu? Hani yılan yoktu? Ananı sikeyim. Ha! Yılan geliyor. Yılan geliyor. Ha ananı yiyeyim. Ananı sikeyim yılan. Abi hani yılan yoktu? Hani yılan yoktu? Oh, ananı sikeyim. Oh, yılan geliyor. Yılan geliyor. Bas bas git.
Abi bu otelde hani yılan yoktu. Bir orospu çocukları hani yılan yoktu. İkinci oyun abi. Outside. Dıştan demek. Hiçbir fikrim yok. Kar yağıyor dışarıda, güzel. Burada bir şey var. Bilgisayarımız var. Konuşacağım. Ne konuşacağım bir şey diyor. Anlamadım. Okuyamadan gitti amına koyayım. If your starts long command. Güzel bir şey film diyor. <clears throat> Open it. No better than it. Açayım mı daha kötü bir şey olamaz, çıkamaz diyor. Ha geyik. Ananı sikeyim. Aa! Bu mu abi oyun? Yapacağınız oyunu. Üçüncü son oyun. Başla. Hazırız kaptan. Hazırız kaptan. Onu sikeyim. Petri'ye bak ne iş. Abi ben bir şey alacağım. Şey menü. Ondan. Adı aklıma gelmedi. Pati, human pati, human pati alacağım. Human pati. Bir human pati lütfen. Tamamdır, hazır olacak diyor. Abi sen Trabzonlu musun? Oo! Ne kızıyorsun daha? Tam bekleyelim oturup. Dışarıda bir canavar var. Gitti lan. Lan adam kalpten gitti daha. Ketçap mı? Arkadaşına boğazında kedi cap kalmış. Kedi cap. Human Party hazır mı? Al abi. Diyor ki hazır değil. Et yok. Et yok. Et. Piçtir piç. Ay ben bir burger yiyeceğim. Bay yengece baksana. Adam hala garip garip hareketler peşinde. Aha eti buldum. Ketçap şeyi patlamış diyor. Öyle abi girmem lazım. Ananı sikeyim.
Altıma sıçtım. Ben gidiyorum abi. <laughs> Hiç oraya gitmenin bir manası yok. Değmez. Eti al çıktım. Eti al çık abi. Eti al çık. Tamam. Abi et burada burada. Arkadaş biraz aç galiba. Biz yemeye çalışacak. Bu eti de ben yapacağım. E parasını vermem o zaman abi. Heh. Hamburger ekmeği. Heh. Hazır. Gidip yiyebilirim şimdi abi. Ne yapıyorsun abi? Amacın ne yani? Amaç ne? Siktir et, ben yemek yiyeceğim. Oo, burada ketçap var. Ketçaba bandırabiliyoruz mu? Oh yarasın. Yarasın paşama. Ne? 78.99 mu? Gittim. Eti aldım. Pişirdim. Ekmeğin arasına koydum. Yedim. İşçilik parasını ben yaptım. Eti ben aldım, depoya indim. Bir de diyor ki 78.99. Ah! Bence de wat. 87.99. Orospu çocuğu arttırıyor bir de. Ya bir Human Party 98.99. Bunlar adamı Mokoko. Sadece 35 dolara veririm. Parayı ver, 100 dolara ver. Vermiyorum para. Tamam vereceğim. <laughs> Ananı sikeyim. Amına kodum. Orospu çocuğu ya. <laughs> Amına koyayım, planktonu da yakalamış. <laughs> Are you okay? İyi misin? Bunu buraya kıstırmışlar abi Bay Yengeç. Bu da yardım istiyor. İki bal diyor. İki tane top. Üç şey. Ne bir dakika şimdi. Üç balık. İki top. Kare. Üç. Dört kare bak o. Dörttür abi. İki. Üç. Dört. Yıldız bir de yıldız. Allah Allah. Üç balık. Bir yıldız var. Başka yıldız yok. Bir de bu da var. 5. E 3 balık. 3 balık. Bir yıldız. Değil mi? 2 yıldızmış. Oh be. Dur lan, planktonu kurtarabiliyoruz mu acaba? Aha, aldım levyeyi. Onu da kurtaracağım lan. Gel lan buraya. Yazık lan. Gel lan gidiyoruz. Kurtardığın için teşekkürler falan filan. Gel abi gidiyoruz. Levyem de var. En kötü kafasına vururum. Gel.
Kitle. Ne yapacağız? Gel Bay Yengecin odasına gidiyoruz. Gel. Alıyoruz bura. Açıldı. Sessiz ol. Sıçarım çanağına. Sessiz. Kasayı bulduk. Abo. Şifre lazım. Aha. Yengecin bilgisayar. Ha, bütün pasaportlar. Şaka mı bu abi? 5 0 8 5 9. Gel gidiyoruz. 5 0 8 9 5 0 8 9. Aha, yengeç formülü çaldım. He, sen de bunu istiyordun değil mi? Koş abim, yapıştır al. Al gel. Ha siktir, tost oldu. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim, sünger baba bak. <coughs> Niye gelmiyor bu? Şaka gibi oyun bug'a girdi ya. Ananı sikeyim. Buradan geliyormuş çünkü. Greg is. Greg is. Greg is ne? Greg is ne? Lan ah yapma. Abi tost makinesi olduk ya. Tost makinesi olduk ne? Kıyma olduk. Ha, burger olduk amına koyayım. Al köfte olduk. Videonun sonunda like, abone istemeyi unutmuşum. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Videonun sonunda da bu bir şey var, oyundan çıkmak için onunla uğraşıyorum garip garip. Onu görüyorsunuz. Seviyorum sizi, görüşürüz.